Sevgili dostlar, bazen küçücük bir hata bütün hayatın dengesini değiştirebilir. Özellikle cinsel sağlık söz konusu olduğunda. Farkında bile olmadan yaptığımız küçük alışkanlıklar geleceğimizi sessizce zedeleyebilir. Mastürbasyon, yani kişinin kendini tatmin etmesi yaygın bir durumdur. Ancak erkeklerin büyük çoğunluğu sonrasında 5 önemli yanlışa düşer. Bu hatalar zamanla vücudu yıpratan sessiz düşmanlara dönüşür. Bu videoda mastürbasyondan sonra asla yapmamanız gereken 5 davranışı konuşacağız. Çünkü bu alışkanlıklar sertleşme sorunlarına, yaşlanmanın hızlanmasına ve prostat rahatsızlıklarına zemin hazırlayabilir. Üstelik her madde bir öncekinden daha şaşırtıcı. Bu yüzden sonuna kadar dikkatle izlemenizi tavsiye ederim. Mastürbasyon hakkında herkesin bir fikri vardır. Kimi saklar, kimi utanır. Ama gerçek şudur. Zararı yaratan eylemin kendisi değil, ondan sonra yaptıklarınızdır. Bir düşünün. Vücudunuzu boşaltıp gevşeme moduna geçiyorsunuz. Testosteronunuz kısa süreliğine düşüyor. Kan şekeri yükseliyor. Bu an bedenin en hassas olduğu dönemdir. Tam da bu zayıf anda yapılan yanlış bir hamle zararı ikiye katlar. İşte bu yüzden bugün Doktor Zeynep Erdem olarak sizlere erkeklerin mastürbasyondan hemen sonra asla yapmaması gereken 5 büyük hatayı tek tek açıklayacağım. Birincisi, hemen uyumaktır. Erkeklerin en sık düştüğü yanılgı, boşaldıktan sonra doğruca uyumaktır. Peki bu neden tehlikeli? Çünkü boşalma sonrasında vücut daha fazla prolaktin hormonu salgılar. Bu hormon uykuyu getirir. Ama aynı zamanda kan dolaşımını yavaşlatır ve toksinlerin bedenden atılmasını engeller. İşte bu yüzden çoğu erkek hemen uykuya dalar. Ancak tam bu anda uyumak kan dolaşımını yavaşlatır. Vücudun atması gereken toksinler içeride kalır. Sonuç olarak ertesi gün yorgun uyanırsınız. İsteğiniz ve motivasyonunuz düşer. Bu etki sadece bir kezde sınırlı kalmaz. Aynı alışkanlık tekrarlandıkça vücut buna uyum sağlar ve zamanla testosteron seviyenizin temeli yavaş yavaş düşmeye başlar. Çözümse basittir. Boşaldıktan sonra hemen uyumayın. Bunun yerine kısa bir yürüyüş yapın. Bir bardak su için. Derin nefes alın. 5-10 dakikalık hafif hareket bile toksinlerin atılmasına ve testosteronun daha hızlı toparlanmasına yardımcı olur. İkinci büyük hata ise soğuk duş almaktır. Pek çok erkek soğuk duşun kendilerini tazeleyeceğini düşünür. Oysa gerçek tam tersidir. Vücuda şok etkisi yapar. Çünkü boşalma sonrası damarlarınız genişlemiş, sinirleriniz gevşemiş, bedeniniz daha hassas hale gelmiştir. Bu anda soğuk suya girerseniz damarlar aniden büzülür. Kan akışı yavaşlar. Özellikle de cinsel organlara giden dolaşım azalır.
Araştırmalar bu durumda tekrarlanan ani soğuk temasın sertleşme dokularında küçük hasarlara yol açabileceğini gösteriyor. İşte bu yüzden bazı erkekler zamanla boyutlarının küçüldüğünü ya da sertleşmelerinin eskisi kadar güçlü olmadığını fark eder. Peki çözüm ne? Eğer tazelenmek istiyorsanız ılık bir duş alın. Ilık su kan dolaşımını artırır, kasları gevşetir ve vücudu rahatlatır. Üçüncü ve en yaygın hata ise boşaldıktan hemen sonra abur cubur, alkol ya da sigaraya yönelmektir. Özellikle fast food ya da sigara gibi şeyler. Erkeklerin sıkça tercih ettiği yanlışlardır. Oysa bu anda bedenin gerçekten ihtiyaç duyduğu şey besleyici gıdalardır. Boşalma sonrası testosteron ve dopamin seviyeniz zaten düşüktür. Buna nikotin, alkol ya da işlenmiş karbonhidrat eklediğinizde hormonlarınız daha da çöker. Sonuç, ertesi gün bitkinlik, moral bozukluğu, cinsel performansta düşüş ve uzun vadede göbek yağlanması ile birlikte düşük enerji olur. Doğru olan ise çok basittir. Bu anda bol su içmek ve hafif, sağlıklı yiyecekler tercih etmek. Meyve, ceviz veya fındık gibi kuru yemişler ya da bitki çayı hem toparlanmanızı hızlandırır hem de testosteron seviyenizi korur. Sağlıklı atıştırmalıklar toparlanmanızı hızlandırır ve testosteron seviyenizi yüksek tutar. Dördüncü büyük hata ise suçluluk ve aşırı düşünmektir. Toplumda mastürbasyon uzun yıllar tabu olarak görüldüğü için birçok erkek kendini kirli ya da suçlu hisseder. Oysa bu duygular beynin kimyasını doğrudan bozar. Stres hormonu kortizol yükselir, testosteron düşer, sertleşme ve istek zayıflar. Daha kötüsü, suçluluk sizi kısır bir döngüye sokar. Suçluluk, stres, daha güçlü istek ve tekrar suçluluk. Unutmayın, ara sıra yapılan mastürbasyon doğaldır. Önemli olan aşırılığa kaçmamaktır. Eğer suçluluk hissederseniz düşünceler arasında sıkışıp kalmayın. Kalkıp kısa bir yürüyüş yapın, birkaç satır yazı yazın ya da meditasyon deneyin. Bu basit adımlar hormon dengenizi toparlar ve zihninizi sakinleştirir. Ve geldik en tehlikeli hataya. Art arda mastürbasyon yapmak. Erkekler çoğu zaman bir kez daha diye düşünür. Ancak her boşalma testosteron ve dopamini düşürür. Arka arkaya tekrarlandığında toparlanma süresi 2 katına çıkar. En büyük zarar ise prostat üzerindedir. Sürekli baskı ve tekrar eden boşalmalar zamanla prostat iltihabına yol açabilir. Bu da iyi huylu prostat büyümesi ya da prostatit riskini artırır. Kısa vadede de sertleşmelerin ilkine göre daha zayıf olduğunu fark edersiniz. Bu yüzden disiplinli olun.
Bir kez sonrası için vücudunuza en az 24 ila 48 saat dinlenme fırsatı verin. Özellikle 30 yaşın üzerinde. Bu süre testosteronun yeniden toparlanmasına ve prostatın sağlıklı kalmasına yardımcı olur. Sevgili dostlar, artık gördünüz ki mesele sadece mastürbasyonun kendisi değil, ondan sonra yaptıklarınızdır. Küçük görünen hatalar, hemen uyumak, soğuk duş almak, abur cubur tüketmek, suçluluk duymak ya da arka arkaya yapmak, uzun vadede sertleşmeyi, hormonları ve prostat sağlığını sessizce zedeler. Çözüm aslında çok basittir. Sonrasında biraz hareketli kalmak, sağlıklı atıştırmalıklar seçmek, zihni olumlu tutmak ve ölçülü davranmak yeterlidir. Bu 5 hatadan uzak durursanız, yıllar boyunca sertleşmenizi, testosteronunuzu ve prostat sağlığınızı koruyabilirsiniz. Mastürbasyondan sonra sağlığı korumak için altın kurallar. Sevgili dostlar, biraz önce mastürbasyondan sonra yapılan en büyük hataları konuştuk. Şimdi gelin bu tabloyu tamamlayalım. Yani sadece ne yapmamalıyız değil, aynı zamanda ne yapmalıyız sorusuna da yanıt verelim. Çünkü sağlıklı alışkanlıklar edinmek, zararlı olanları bırakmaktan çok daha etkilidir. Yaş ilerledikçe vücudumuzun toparlanma süresi uzar. Gençken fark etmediğimiz küçük ayrıntılar, 50'li ve 60'lı yaşlarda büyük sonuçlara yol açabilir. O yüzden basit, doğal ve uygulanabilir yöntemlerle kendimizi korumamız gerekir. 1. Su içmek. Vücudun en sessiz dostu. Boşalma sonrası vücut bir miktar sıvı ve mineral kaybeder. Eğer bu açığı hemen kapatmazsanız ertesi gün halsizlik yaşarsınız. Yapılacak en basit şey bir bardak su içmektir. Su, kan dolaşımını hızlandırır. Böbrekleri çalıştırır ve toksinlerin atılmasını kolaylaştırır. Unutmayın, özellikle 55 yaş yaşından sonra susama hissi azalır. Yani bedeniniz size su iç sinyalini vermese bile ihtiyacınız vardır. Bu nedenle boşalmadan sonra küçük bir bardak ılık su içmek uzun vadede prostat sağlığınız için de faydalıdır. 2. Hafif hareketler. Kanı canlandırmak. Birçok erkek boşalmadan sonra yatağa uzanmak ister. Fakat bunun yerine 5-10 dakikalık hafif hareketler yapmak çok daha faydalıdır. Mesela evin içinde yavaş adımlarla yürümek, pencereyi açıp derin nefes almak ya da basit esneme hareketleri yapmak. Bu küçük alışkanlık hem kan dolaşımını hızlandırır hem de testosteronun daha hızlı toparlanmasına yardımcı olur. Bedeninizi bir bahçe gibi düşünün. Eğer sulama ve hava dolaşımı olmazsa toprak kurur. Aynı şekilde damarlarınızda dolaşım yavaşlarsa organlarınız da yorgun düşer.
3. Doğru gıdaları seçmek. Birçok erkek, özellikle stresli günlerden sonra mastürbasyonun hemen ardından abur cubura yönelir. Oysa bu an, bedeni doğru beslemek için çok kıymetlidir. En iyi tercihler şunlardır. Meyveler, özellikle muz, üzüm, elma hem doğal şeker sağlar hem de enerji verir. Kuru yemişler, ceviz, badem, fındık. İçerdikleri çinko ve magnezyum testosteronun toparlanmasına yardımcı olur. Bitki çayları, papatya, adaçayı veya ıhlamur hem sakinleştirir hem de sindirimi destekler. Unutmayın, sigara veya alkol kısa vadede rahatlatıyor gibi görünse de aslında hormon dengesini daha da bozar. 4. Zihni sakinleştirmek. Toplumumuzda mastürbasyon hala tabu olarak görülüyor. Bu yüzden birçok erkek sonrasında suçluluk hissi yaşıyor. Oysa suçluluk, vücudunuzu en çok yoran duygulardan biridir. Kortizol hormonu yükselir, kan basıncı artar, uyku düzeni bozulur. Bu döngüyü kırmak için yapılacak şey basittir. Kendinizi suçlamak yerine kabullenmek. Ara sıra mastürbasyon yapmak doğaldır. Önemli olan ölçüyü korumaktır. Eğer zihniniz karışıyorsa kısa bir yürüyüş yapın. Birkaç satır yazı yazın ya da dua edin. Bu, zihninizi toparlar ve iç huzurunuzu korur. E5. Prostat sağlığını koruyacak alışkanlıklar. Prostat, yaş ilerledikçe en çok dikkat etmemiz gereken organlardan biridir. Mastürbasyonun ardından arka arkaya tekrarlar prostatı yorabilir. Bunun yerine aralara zaman bırakmak. Yani vücuda 24-48 saat dinlenme süresi tanımak en doğru yöntemdir. Ayrıca düzenli sıvı tüketimi, dengeli beslenme ve hafif egzersizler prostatın uzun yıllar sağlıklı kalmasına yardımcı olur. Prostatı bir çeşmenin musluğu gibi düşünün. Ne kadar temiz su geçerse o kadar uzun ömürlü olur. 6. Uyku düzeni. Mastürbasyondan sonra yapılacak en yanlış şey anında uyumaktı. Ama bu hiç uyumayın demek değildir. Aslında kaliteli uyku, testosteronun yeniden üretildiği en önemli dönemdir. Önemli olan zamanlamadır. Önce kısa bir hareket, bir bardak su ve ardından sakin bir hazırlıkla yatağa gitmek en doğrusudur. Yaşlılıkta uyku düzeni zaten bozulmaya meyillidir. Bu yüzden yatmadan önce telefon veya televizyon yerine kitap okumak ya da hafif bir müzik dinlemek çok daha faydalı olur. 7. Psikolojik boyut. Mastürbasyon sonrası ruh haliniz uzun vadede cinsel yaşamınızı da etkiler. Eğer kendinizi suçlu, yorgun veya değersiz hissederseniz, bu duygu zamanla eşinizle olan ilişkinize de yansır. Oysa doğru alışkanlıklarla bu süreci zihinsel bir rahatlama aracı haline getirebilirsiniz. Bazı erkekler için dua, bazıları içinse nefes egzersizi bu dönemi huzurlu kılar. Önemli olan kendinizi küçümsememek.
Aksine değer vermektir. 8. Düzenli kontroller. 55 yaşından sonra her erkeğin prostat sağlığını düzenli kontrol ettirmesi gerekir. PSA testi ve basit muayeneler ciddi sorunların erken fark edilmesini sağlar. Burada önemli olan doktora gitmeyi bir ayıp olarak görmemektir. Aksine bu, kendinize ve ailenize gösterdiğiniz saygının bir parçasıdır. 9. Günlük hayatta dikkat edilecek diğer noktalar. Bol sebze tüketmek, özellikle domates, brokoli ve kabak prostat için faydalıdır. Şekerden uzak durmak, fazla şeker hem damar sağlığını hem de testosteron dengesini bozar. Egzersiz, haftada en az 3 gün yarım saat yürüyüş, kan dolaşımını canlandırır. Stresi azaltmak, gerginlik, sertleşme problemlerini doğrudan tetikler. 10. Kültürel bir bakış. Toplumumuzda erkeklerin sağlık sorunlarını paylaşması hala zordur. Erkek adam şikayet etmez anlayışı birçok kişiyi sessizliğe iter. Oysa gerçek güç, sorunları görmezden gelmek değil, onlarla yüzleşmektir. Bir ağacın güçlü kalması için köklerinin sağlıklı olması gerekir. Erkeklik de böyledir. Prostatı, hormonları ve damar sağlığını koruyan bir erkek hem kendi bedenine hem de ailesine daha uzun yıllar güç kaynağı olur. Sevgili dostlar, gördüğünüz gibi mastürbasyon sonrası yapılan yanlışlar hayatımızı sessizce yıpratabilir. Ama doğru alışkanlıklarla bu süreci sağlıklı ve güvenli hale getirmek mümkündür. Küçük bir bardak su, kısa bir yürüyüş, doğru yiyecekler ve suçluluk duygusundan uzak bir zihin. Bunlar küçük adımlar gibi görünse de uzun vadede büyük faydalar sağlar. Unutmayın, yaşınız kaç olursa olsun bedeniniz hala sizinle konuşur. Onu dinlerseniz yıllar boyu size hizmet etmeye devam eder.